O her sabah gün doğmadan, horozlar ötmeden, eller uyku. Erken kalkar, cigara yakar, dağlara düşer, dağlara hey. Nedir kimdir kimseler bilmez, hiç yüzü gülmez, hiç söz etmez. Sakin durmuş derdik adına, korkarım bir gün gider de gel. Garip bir şeyler olmuştu, bütün köylüler susmuştu. Durmuş erken indi dağdan ve ilk defa konuşmuştu.
Eğilin Anadolu'ya, ayak değil kulak verin.
Yalıhüyük tek internet kafesi Yağma internet.
Neden ağlamış ninler? Durun susun ve dinleyin.
Evet, gidelim bakalım neler var.
Abam şalvarım çarığım, emeğim terim nasırım, kalemim kağıdım yazım, oğlum kızım karım sazım. Gaflet çöker kan uyuşur, çoban uyur kurt uluşur, tetik düşer can vuruşur, can vuruşur, can vuruşur.
Beyefendi sizi tanıyalım.
Yalıhüyük ilçesinden Yahya Ak.
Burada kasap olarak çalışıyorduk. İşlerin olmayış nedeniyle işte hem telefon hem canlı balığa dönüştük yani.
Yani kasap dükkanı, telefon dükkanına mı çevirdiniz?
Öyle oldu.
Peki sebebi nedir?
Sebebi işlerin olmayışından dolayı şimdi de akvaryum yaptırdık. Canlı balık satacağız.
Canlı balık.
Canlı balık satacağız. İçeride bak hava akımı yapan dinamolar var. Esnafın sorunları başlıca iş işte. İş olursa her şey sorun çözülür. İş olmayınca sorunlar yükseliyor yani. Esnafın başlıca nedeni iş.
İş yapamıyorsunuz.
E iş yapamayınca tabii sorunlar çoğalır.
Peki neye bağlıyorsunuz iş yapamamayı? Neye bağlıyorsunuz?
Vallahi işte vatandaşın dışarıdan ne bileyim içeriden mi girmesi lazım, dışarıdan mı veya buraya bir Surundere Üniversitesi olsa buranın çözümleri sorulur yani. Yani baş
Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Aleykümselam, sağ olun, hoş geldiniz.
Kendinizi tanıtır mısınız beyefendi?
İsmim Feridun Çelik.
Ee,
yirmi beş yıldır bakkaldayım, bakkal çalıştırıyorum.
evet. Nasıl işler Feridun Bey?
Allah'a şükür idare ediyoruz. Eski işler olmasa da idare etmeye çalışıyoruz.
Peki neler neler eksik sizce Yalıhüyük'te?
E, nüfus ek.
Esnafın sorunları nelerdir?
Esnafın sorunları e, nüfus eksik daha doğrusu Yalıhüyük'te. Pek fazla kalan yok şimdi. Burada evlenen gidiyor.
Peki bu nüfus kayışının, nüfus kaybının sebepleri nelerdir? Neler yapılmalı?
Nüfus kaybının, kaybının sebepleri e, burada iş imkanlarının olmayışı. E, eskiden e, mesela burada e, suğla ekim zamanında nohut ekiliyordu. Çok güzel nohutlar oluyordu. Şimdi ise e, gübre pahalı, bilmem e, mazot pahalı, şu pahalı, bu pahalı. Yani çiftçi kendini burada e, besleyemeyince mecburen göç durumunda kalıyor. Yalıhüyük nüfusla kayıtlı e, pek e, insan kalmıyor burada.
Evet. Peki Avrupa'da yaşayan e, vatandaşlarınıza, hemşerilerinize neler söylemek istersiniz?
Vallahi e, neler söylemek isterim? Çok şeyler söylemek e, lazım ama şimdi pek aklıma gelmiyor. En azından e, bu e, Kombassan gibi, öyle Sayha Holding gibi o, o tip e, yerlere yatırım yapacaklarına keşke e, Yalıhüyük'e yap, yatırım yapsalardı. Daha güzel e, olurdu yani. Hem paralarını kaybetmezlerdi o açıdan. Yani sorunlarımız büyük açıkçası.
Evet, teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet. Hayırlı işler beyefendi.
Teşekkür ederim efendim, hoş geldiniz.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Yalıhüyük ilçe halkından, esnaflarından Niyazi Şimşek.
Peki e, Yalıhüyük'te esnafın sorunları nelerdir? İşler nasıl?
Es İşler kesat.
Peki so
Esnaf sıkıntılı. Çiftçi sıkıntılı, esnaf sıkıntılı.
Peki sebebi nedir peki?
Sebebi küçülmeden dolayı, ekonominin küçülmesinden dolayı, dar, geçir, dar gelirli olduklarından dolayı, Yalıhüyük'ün potansiyelinin nüfus olarak küçülmesinden dolayı kaynaklanan sıkıntılar yaşanıyor.
Peki ne yapmak gerekir? Ne yapılmalı? Çağrınız nedir?
Benim şahsım adına çağrım, Yalıhüyük ilçesine acilen bir üniversitenin iki yıllık da olsa Ziraat Fakültesi, su ürünleri adı altında da olabilir, iki yıllık bir üniversitenin yabancı sermayenin Yalıhüyük'e katılmasıdır. Düşüncem.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Beyefendi, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Yalıhüyük ilçesinden Seyfettin Çetin, esnaf.
Siz de esnafsınız.
Ha, işimiz zor, evet.
Ee, peki nelerde sıkıntılar? Yani e, çözüm noktası nedir bu sıkıntı?
Halkın dışa, dışından alışveriş yaptığından dolayı.
Peki siz pahalı mı satıyorsunuz ki halk dışarıdan alışveriş yapıyor?
Hayır, dıştan daha ucuz veriyoruz burada.
Evet.
Biz nasıl diyeyim, Yalıhüyük'ün pen- dışa açılan penceresi gibiyiz. Akrabalar, kardeşlerimiz, akrabalarımız dışarıda olan, Avrupa'da olan kişilerle konuşma olanağı sağlıyoruz, öyle diyeyim.
Görüşebiliyorlar. Kamera, web kamera.
Görüşebiliyorlar.
Çok güzel. Peki, teş-
Hasret, hasret gideriyorlar birbirleriyle canlı olarak.
Peki teşekkür ediyoruz.
Bir şey değil.
Hayırlı işler.
Sağ olun.
İsmim Süleyman Asar, e, Yalıhüyük İnternet Kafesi burası. E, işsizlikten dolayı vakit geçirmek amacıyla burada bulunuyoruz. E, bizim köydeki gençlerin geneli zaten e, dışarıda. Çoğu gurbette. Birkaç güne kadar biz de iş aramak amacıyla dışarı çıkacağız.
Peki Yalıhüyük'te ne yapılmasını istersiniz? Siz gurbete çıkmamak için ne yapılmalı?
Ya genç, gençlere daha çok iş sahası lazım. E, köyümüzde, e, ilçemizde herhangi bir e, iş faktörüyle ilgili herhangi bir gençler için yapılan bir atılım yok.
Devam.
O öyle yani.
Yalıhüyük'te bence hiçbir şey yapılamaz. Niye? Zamanında yapıldı. Ne oldu? Kendi köylümüz kendi fabrikasını batırdı. Bu yüzden de bence Yalıhüyük'e bir şey yapılması artık geç.
Durum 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 çok mu vahim diyorsunuz?
Zamanında fabrika da açıldı. Her şey yapıldı. Ya bence vahim. Çünkü kendi köylümüz kendi açtığımız şeylere sahip çıkmıyor. O yüzden
Ama bundan sonra çıkılabilir değil mi? Ümitsiz olmamak lazım.
yani bilmiyorum artık. Zamanında sahip çıkmadılar. Fabrikamız da vardı. Çivi fabrikası vardı, hububat fabrikası vardı. Şuraya açtılar soğuk havayı. Şu anda çalışmıyor. Bir sürü.
Peki neden çalışmıyor o soğuk hava?
Satın alınmamış herhalde. İhaleye girmemiş mi? Ne olmuş yani? Boşu boşuna bir sürü masraf bence.
Peki teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin. Her direğin tepesinde bir leylek görebiliyoruz.
Başla. Başla.
Naile Özdemir. Oğlu Vural'a selamımız var. Muharrem'e selam var. Çokça selam söyle. Metin'e çokça selam söyle. Murat, Rahmi hepsine selam söyle.
Peki teyze. Ne yapıyorsun teyze sen burada?
Vallahi işte çalık yarısı.
Çalışıyor. Kış hazırlığı başladı şimdi.
İşte.